Cicat izlemeye geldim, LoL oynuyor, ben kaçar. Arda bir şey değil mi? Az önce kahvaltı yaparken kırk beş dakika boyunca Cicadet izledim, biliyor musunuz? Bak kanka yemin ederim. Sonra kapattım, dedim ki kapattım dedim ki biz oğlum senin sen ne yapıyorsun dedim, bu takıntılılık ne dedim ya, kapat dedim şunu. Kanka kız harbi fena ya.
Abartıyorsun kanka.
Dünyanın en güzel kadını.
Diğer
Hepsi Ninja Tabi falan var. Bizde iki tane A P Hypercarry. Ben değilim ki.
Alacağım alacağım.
Bu ne kanka? Frozen, Ninja Tabi herkeste. Bundaki zırha bak. Manyak mısınız lan siz?
O kadar video.
Delirttin lan beni.
<laughs> Thumbnail bitti diye bir şey duydum.
Kankam Sendeyim. Bekir.
Geliyorum.
Geriyle kör. Zhonya alıyorum. Bunu da aldık. Bu, bu kadar.
Aldınız aldınız orayı.
Sen olmasan ben hasar atamam. Hepsinde Ninja Tabi var.
Türk duyuru da geldi. O Türklere o zaman bir şey değil. Hadi s**tir git. Hadi s**tir git ezik. Hadi s**tir git ezik. Hadi. Hadi. Hadi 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 s**tir git. Rezil olduğunda kal evladı seni. <clears throat> Hadi bakalım. Çetim.
Beni niye beklemiyor bu eleman?
Bak. Irkçı değilim. Belli başlı şeylerde anlaşalım. Türk'üm. Türk olmaktan da gurur duyuyorum. Benim kökenimde Doğu da var. Laz da var. Karadeniz de var. Ben kendim İzmir Karşıyaka doğumluyum. Ee, ben bu muhabbeti yaptığım zaman, Türklük muhabbeti yaptığım zaman chatte bir tane Karadenizli kardeşim triggerlanıyor. Ben de Karadenizliyim. Çok enteresan bir şeyim. Ee, bir tane Kürt kardeşim triggerlanıyor. Bende Kürtlük de var. Triggerlanmayın. S**in belanızı. Bölünmeyin. Biz hepimiz Türk'üz a**ına koyayım. Bitti. Anladınız değil mi?
Abi işin komik yanı ne biliyor musun?
Bu kadar. Nokta yani.
Ölüyordum. Öldüm de neyse, smite attı giderken. Flash'ım falan gitti ya, neyse. Baron resetlenmesin diye Baron'a döndüm de sürekli. Kötü değil ya, ben useless'ım zaten.
Arkada duşunu öldürmüşüm lan. Ne olur ne olmaz. Bitirelim bunu. Ne almayalım mı? P T'den full can.
Oo. Yaşlı kurt Archelaus'tan genç e-sporcuya dans dersleri, çalım dersleri, öldük altı oldu adam. <laughs> Double buff'ı da var.
Hayır. Hayır hayır. Hayır, kafam çarptı.
Ne W mü istiyorsun? Selamünaleyküm. Midi muteleyip kaçtık mı ya? <laughs> Midi muteleyip kaçtık ya. Of ya. Abi Crystal gibi sezon oynadık ya. Of ya. <laughs> Oğlum oyunu kaybettiren mid, mid gankiydi bir şey değil mi? Oyunu kaybettiren mid ganki valla.
Yok ya. Bu tam troll şu an. As be. Bu bir çıtırından kötü oldu.
Ee, şu kurukları falanları filanları bir şeyleri yapabiliriz aslında. Adam base atacak.
<laughs>
Görmedim ben. Bir şey görmedim ben orada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adamın base'i bozdu. Tamam. Yakındı. <laughs> Gülmeyin lan.
Öldürdüm.
Bak, vesile oldu.
Bak, aynen öyle. Asist alamadın ama olsun.
Olsun. <laughs> Ulan güzel vesile oldu bu arada. Adam base atmasın istedim chatim, ben öldüm işte.
Mouse tutuş gösterir misin? Hadi göstereyim mi? Gösteriyorum. Şöyle. Mouse böyle ya, normal insanlar şöyle tutar. Ben şöyle tutuyorum bak. Okey. Ne oldu? Öldü herkes. Oyun bitti. G G.
Oğlum deneyeyim lan şu karabaltayı, dur. Bitirmeyin, dur dur dur. Şu karabaltayı dene dene denemek istiyorum. Oo! Onları satayım. <laughs> Denedik. <laughs> Gördünüz mü?
Oğlum bu ne lan? R'ye basamıyorum amına koyayım. Oo, ay! <laughs> Neler oluyor burada ya? Arkadaşlar. Oğlum fena C C yedim ha orada.
<laughs> Ulan keleş.
Çok kötü oynadı. <laughs> Flex iyiymiş lan. Bize mi iyi insanlar denk geliyor acaba ya?
Abi dive'larız çok rahat. Ben şuraya iteyim
Güzel muhabbet dönüyor bak kaç oyundur.
Hmm.
Abi bir iki ele gelir ya.
sonra, Aynen, iki gün sonra
Yüz estetiği. Gel seni bir domaltayım.
Ameliyat olsaydı gelir mi?
Ya iyileşemiyorum ya. Evet ya iyileşemiyorum ya Ignite yüzünden.
Söylesene dede.
on, on beş, yirmi, yirmi beş şurada falan.
Abi, e, Mide geçebilirsiniz.
Beyze doğru mu salladın Adro?
Ha Beyze sandım Maokai'yi.
Ben de geldim.
Bekleyebildiğim kadar. Tamam, siz öldürdün en azından.
Tamam güzel. Kardeşim attım
İyi ben de keserim de gayet okey ya, sizin almaz.
Bekir kuleyi de alsana. Bir de gidiyorum ben. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Kes şunu.
Urçuk ne durumda?
Bakamıyorum abi, ben çok zayıfım şu an.
Bekir ne yapıyor?
Bak.
Oğlum. Bekir ne yaptın?
Bekir ne oldu, ne yaşandı?
O ne oğlum, nereye atıyorsun? Neye insekliyorsun kanka adamı ya? Ya iki level'da ping dedik flash'ı yok diye. Kick atmadan çözeriz burayı. Yemin ediyorum bak, kick atmadan ölmesi gereken adama R flash yaptı gitti adam.
Geldim buraya. Of. Of. Çok güzel plan.
Bakalım. Güzel.
Oğlum adamda Black Shield var lan kanka. Aa öldü lan herif.
Set vur, set vur. Benden çok vuran.
Bunu kaldırmaması lazım bu arada.
Ben tanklıyorum o zaman ultiyi. Kaldıracak ama.
Ananı vurdum.
Ah!
Abi.